Sahipsizler dizisinin 27. bölümü, duygusal derinliği ve artan gerilimiyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Yayınlanan fragman, karakterler arasındaki çatışmaların daha da derinleşeceğini ve olayların kritik bir dönemece gireceğini gösteriyor. Yeni bölümde Azize'nin sözleri, ailesini korumak için her şeyi göze alabileceğini ortaya koyuyor. Onun bu kararlı tutumu hem duygusal hem de dramatik anlamda hikayeye damgasını vuracak gibi görünüyor. Yavuz'un giderek karanlıklaşan intikam planları, kardeşlerin güvenliğini tehdit edecek boyuta ulaşıyor. Bu durum, karakterler arasındaki bağları zorlayacak ve güven duygusunu sarsacak gelişmelere kapı aralayacak. 27. bölüm, dizinin ana hikayesinde büyük bir kırılma noktası olabilir. Eski sırların açığa çıkması, ilişkilerin yeniden tanımlanmasına neden olurken, fragmanda dikkat çeken ipuçları, bölümün temposunun hayli yüksek olacağını gösteriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.